Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta devam ediyoruz. Karakterde bukluk olan. Neyse. Girelim hemen. E, YouTube dünyamıza giriyoruz. Ve devam ediyoruz. Bayağı like gelmiş. Onun için devamını çekiyorum ben de. Çok sevmişsiniz. Şimdi girsin ben geleyim. Sizi uğraştırmayayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şurada bir tane koyun gelmiş. Onu hem eti için hem de oyun çok kasıyor lan. Aa. Neyse biz evimize devam edelim. Ama ilk önce ineği kesmeden duramam ben. Bakalım ne kadar derimiz varmış. Derimiz iki tane. Şunu keseyim ben. Keseyim diyorum, şunu bir alayım şuradan. Şimdi devam ediyoruz evimize arkadaşlar. Şu ağacı birazdan kırarız zaten. Şöyle. Allah. Lan! <laughs> Evin girişini kapattık. Hemen yapmam lazım biraz. Birazdan zombiler gelecek de. Biliyorsunuzdur zaten Minecraft'ı. Bu devirde Minecraft'ı bilmeyen varsa bilmiyorum. Artık onlar da nasıl bir dünyada yaşıyorlar. Bu arada e, Minecraft videolarının devamını istiyorsanız kanalıma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve aşağıya yorum yazmayı unutmayın. Fazla yorum atmıyorsunuz. Yorum atanlara kalp atıyorum bu arada. Şuradan hemen bir tane crafting table yapayım. Ha, varmış zaten, unuttum. Var bir tane sandık yapayım. Nerede orası? Şuradan. Şimdilik bir tanesi, hatta bir tane daha yapalım. Bir de kapı yapmamız gerek bizim. Üçlü kapı. Üç tane kapı yani. Şöyle bir tane şöyle şöyle. Bir de bunu kır. Yamuk oldu. Öyle kabul edemem. Şöyle. Heh. Şimdi oldu. Şunu da bir alsın.
Evet. Bence çok güzel oldu. Şimdi şuraya bir kazalım. Burası da bizim madenimiz olsun. Hem biraz şey kömür bulmamız lazım ve taş da bulmamız lazım bizim. Biraz oyunun sesini kısayım arkadaşlar. Full'de. Heh. sekiz. Ne? Kaldık. Heh, tamam şuradaymış. Git. Ee. Neyse. Neyse şuradan bir tane şey yapalım. Koy. Hii. Ah be. Hmm. Şöyle şunu koysak, bunu buraya koysak. Yok, olmuyor. Odun odunu pişiremez çünkü. Bize acil. Bekle. Bize acil odun lazım. Bir iki üç tane de olsa lazım yani kömür için. Allah'tan acıkmıyoruz. O durumumuz yok şu an. Bayağı bir ilerlemeyi düşünüyorum. Şuradaki ağacı kıracaktık bir de. Nerede o ağaç? Şu heh. Hadi. Kırıl kırıl kırıl. Tamamdır. Bu da kırıldı artık. Bunun yaprakları da dökülür. Tamam. Bunu da yaptığımıza göre artık şuradan gel. Şöyle. Lan yanlış oldu. Heh. Şimdi kalıyor odun kömürü. En azından ev aydınlanacak biraz. Şuraya bir tane odun koyacağım. Nerede? Aa, bütün odunları oraya koyduk değil mi? Bir tanesi olmuş bile. Bir tane daha olsun yeterli. Tamam. Heh. Şimdi aydınlatmayı yapmadan önce odunla alalım. Ha, şöyle yapacağız. Şuraya koyacağız. Şuraya. Sonra şuraya aydınlatmak için yapacağım. Bir dakika, şuradan çubuğumuz var zaten.
Buradan, buradan bir tane dörtlük. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Aa, sonra camı nasıl koyacağız? Bir dakika. Bunu düşünememiştim. Şuraya koyacağız değil mi? Aynen. Sonra şuraya, sonra da buraya. Tamam. Ev çok, çok aydınlık oldu şu an. Ondan sonra biraz daha odun kim odun kömürü yaparız. Çünkü lazım. Aa, bizim diğer kömürler nerede? He, şurada kömür koymuştuk. Şimdi hatırladım. Beyin gitti ya. Şunları şurada kalsın. İki tanesini koyalım. Cam daha güzel bence böyle. Eskisi sürümün, eski sürümüne göre. Her yere tırtıklıydı. Şimdi şuraları tırtıklı. Bir bura, bir bura. Bir bura, bir bura. Daha iyi. Allah. Demir mi lan bu? Bakayım. Yok değilmiş. Sevinmiştim ya. Bir tane daha olsun. Zaten boşa harcamayalım artık. Zaten olmayacak da. Ee, şimdi şunu şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Gitmesin, açılmasın. Aha. Enderman mi lan o? Yok koyunmuş. Koyun. Koyun. Anam. Koyun. Koyun gel buraya, beni uğraştırma koyun. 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 Beni uğraştırma koyun. Eve koş. Eve. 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 Eve çabuk eve. Enderman falan vardır şimdi burada. Çabuk koş koş koş. Aa, elma düşmüş ağaçtan. Şunu da al. Çabuk. Hadi. Lan gir. Tamam tır. Tamam tır ne? Tamamdır. Şuradan kömürlerimiz de olmuş artık. Evet evet evet. Hemen üç tane. Bir tane daha. Heh, yatağımız oldu. Heh. Bir tane alamadım ya yatağı. Ya. Heh. Odunlar şimdilik. Al şunu artık. Heh. Uyu. Yatak çok uzakta. Heh. Evet. Uyandık. Karakterimize bakalım nasıl. Çok komik ya. Karakterimi değiştirmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın bu arada. Yorumlara yazın bir de.
Evet, hop hop hop. Tamamdır. Şimdi zaten kömür oldu. Bir dakika. Şundan bir tane şöyle şöyle şu crafting table'da ayıralım onu bir. Heh, şöyle. Ben ikişer tane olsun da. Bu da ikişer tane. Tamam. İki tane de şey yapalım. Sekiz tane. Kömür. Abi ya. Bir dakika. Arkadaşlar az önceki ses için özür dilerim. Bu arada bir de. Hemen şuradan şöyle gelelim. İki tane bundan, iki tane bundan. Tam yetiyor valla. İyi oldu bu. Şuraya bir tane koyalım. Bak burada sıkıntı var işte. Şuraya bir kazalım da. Şuraya bir tane koyacağız. Tamamdır. Oldu bak şimdi. Hemen. Evet. Kas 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 kas. Video biraz uzadı ya. Neyse. Şuradan bir tane demir balta yapalım. Kar pardon. Pardon. Şeyden. Heh, taştan. Bir tane.